Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft serimize devam ediyoruz. Aa! Ya abi buraya düştü. Yeter, buraya düşme her zaman mı korkarım? Bakın lav. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte anam Minecraft serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere burada Tospice. Eşyalarımız bunlar. Böyle eşyalarımız var. Geçenki bölümde kova falan yapmıştık. Evet arkadaşlar, bugün bu madende biraz daha kalıp biraz daha demirimiz var değil mi? Tamam, bu demirleri şey yapacağız, eriteceğiz. Sonra arkadaşlar demirle bir şey yapacağız arkadaşlar. Demir kazma yapacağız. Ondan sonra madene ineceğiz. Tekrardan ve elmas bulmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, ilk başımızda hemen şey yapalım. Şuradan bir meşale yapalım. Şuradan kıralım hemen. Oh! Şöyle. Arkadaşlar bir elimde meşale tutacağım. Çünkü biraz önümü görebileyim. Nasıl açılıyor? Ha, şuradan hemen. Abi şuradan hemen koyalım bir elimize. Sol elimize de verdik meşaleyi. Ve kazmaya başlayıp devam edebiliriz. Aa dur, mağara buldum. Aa, mağara buldum. Yes! Demir. Yes! Mağara işte bu. Olamaz arkadaşlar, buradan nasıl çıkacağım? Evet, yes! İşte bu, altın! Altın buldum. Altın! Arkadaşlar çok iyi altın bulduk. Altın! Altın! İşte bu arkadaşlar, çok güzel. Altınımız var. Çok güzel, şu an altın bulduk arkadaşlar. Öyle bir sevindim ki şu an. Minecraft oynarken, ki Minecraft ilk defa oynamıyorum arkadaşlar. Arada bir oynuyorum video dışı. Bazen başka şeylerimde. Ama hiç altın bulamamıştım. Yaşasın be. Ne şanslıyım be. İşte bu. Demirimiz de var bir sürü. Oh, bayram. Arkadaşlar bugün bayram. Bana bayram şu an. Altın bulduk arkadaşlar. Şu mağara bulmam çok iyi oldu. Aha bak, biraz daha demir. Oh. Nyam, demir. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. Demirlerimizi aldık. Güzel. Oo, obsidyen. Ben buraya inersem çıkabilir miyim? Abi, ölür müyüm? İnsan ölür müyüm acaba? Dur bakayım, blok koymayı deneyeceğim. Aa, ölmedim. Nasıl lan? Su varmış. Hayır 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 hayır. Hayır, blok koy, blok koy. Kaç. Abi şuraya çıkmam lazım. Uf, durun arkadaşlar ya. Evet, taş alayım da bir şu taşı koyayım şuraya. Şu lavı engellemem lazım. Ben yoksa çok fena olur. Çok kötü olur.
Abi şuradan taştan bir yol yapabilirim herhalde. Şöyle abi inşallah düşmem abi çünkü altın buldum şu an. Oh. Çok iyi ya. Altınımız var. Şuradan taşlarımızı koyalım. İnşallah düşmem. Şu an öyle bir tırsıyorum ki. Aa! Şuraya da bir taş koyalım. Koyamıyorum. Of. Koyamıyorum abi. Şuraları da şöyle bir yapalım. İyice garantiye alalım. Tamam abi, demirlerimizi alabiliriz artık. Evet, ben buna nasıl çıkacağım? Yol var değil mi? Şöyle zıplaya zıplaya gideceğim. Umarım bloğum vardır. Aa! Obsidiyene düşmek istemiyorum. Aa, ametist. Ametist mi ne o? Mavi şey anlamadım. Neyse arkadaşlar, buradan altınlarımızı şey yapalım. Arkadaşlar elmas bulabilirsem çok iyi olur. Elmas bulabilirsem obsidyenleri alıp şey yapabilirim. Altınımız da var. Altınla şeyle takaslar yaparız. Güzel olur. Haydi bakalım. Madeni biraz daha gezineceğim. Şimdi arkadaşlar hemen işe koyulalım. Burada biraz daha kömür var. O kömürleri almayacağım. Yeter artık. Oo, redstone. No. Yani sanırım. Yo hayır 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 abi düşmek istemiyorum. Haydi bakalım. Haydi koyalım şuradan. Taşımızı. Kırık taşımızı. Abi ben hiç riski almak istemiyorum. Çünkü buralar hep lav. Şu an altınım var. Çok mutluyum. Ve boşa gitsin istemiyorum o hiç, o kadar emek. Lava düşmek istemiyorum. Kısacası. Ya abi şunu niye kaz şöyle gitsin lava. Zaten 64 tane var. Burada ne var? Yine kömür. Demir. O güzel. Demir, kömür. Ne kadar çok kömür var ya. Arkadaşlar kömürleri buldum mu çok fena çıkıyor. İnşallah arkasından altın veya demir de çıkar. Oo demir çıktı. Elmas da çıksın hadi. Elmas da çıksın şeyi tamamlayalım. Bir de elmas da çıkıyor mu bir gülerim var ya. Bir şaşırırım var ya. O be ne ama bu ne? Yuh. Toprak ne arıyor burada? Şu an çok saçma. Burada toprak ne alaka? Toprak mı ondan da pek emin değilim de.
Abi üstümde elmas var mı? Yok. Ama demir var. <laughs> Ya zenginim şu an. Öyle o kadar maden buldum ki. Şu an arkadaşlar Einstein görse beni, şu an Elon Musk görse, Amerika görse direkt benimle arkadaşlar anlaşma yapar. Hayır ya, hayır hayır hayır. Düşmeyeceğim. Düşmeyeceğim. Aha. Biraz daha. O altın. Altın. Aha Allah altın. Altın. Oo, altın. Elmas! Elmas buldum! Elmas buldum! Elmas buldum! İşte bu! Elmaslar! İşte bu! Bam bam bam! Elmas! Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz ve bay bay.